Ve bugün Call of Duty Warzone'da Plunder modunda hep beraberiz. Bakalım bugün yine ezmelik mi yapacağız yoksa şansımız yaver mi gidecek derken şansımız uzaktan bir göz kırpıyordu. Oğlum sen beni vurma lan. Vurma oğlum, beni vuran toptur bak bak. Açık açık söylüyorum bak. Beni vuran toptur. Lan bu. Bak bak ben vururum ama. Bak şimdi ben vururum. Ben vururum ama olmaz öyle. beş saniye. Ha vursana, hadi vursana. Hadi vursana. Vuramadın mı? Vuramadın mı? Şimdi başlıyoruz. Bakalım en az on kill alabilecek miyiz? Çünkü ben bu oyunu oynadığım zaman bu modda en az on kill hedefi koyuyorum kendime de. Niye öyle saçma bir şey yapıyorsam yani oyuna zevk alın.
Plunder. The job's simple. Secure more cash than the enemy.
Amin amin.
All right, soldier. Mark a drop point for your team.
Tamam. Nereye inek? Stadyuma inelim. Olmadı helikopteri alır çalar kaçarız. İnen var mı lan? Oo çok güzel. Sizin buyurun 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 beyler. Buyurun. Sizin olduğunuz yerde bize laf düşer mi? Şuradan bir roketi alalım da. Bunlar üç kişi lan. Lan! Oğlum bunlar birbirlerine dübür içip vurma. Oğlum kim kimi vurdu? Kim kimi vurdu lan? Şuna çekim lan. Oğlum bana yazmadı ya. Düşmedi la. Oğlum bana yazmadı bak bak. Adamı ben vurdum. Adamı ben vurdum, bana yazmadı. Allah belanı versin. Şuradan loadout'u değişelim bir. Sniper. Burada sniper çok iyi oluyor. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak.
Gördün mü? Allah inen var. Allah belanı versin. Geç fark ettik. Biri daha indi. Şimdi bu alem ne yapacağız? Ah bir bazukam olsaydı. Sık sık. Sık geliyorum, vur. Vur. Lan kalkanını kırdık. Kalkanını kırdık, vuramadık. Adam o kadar yolda vurdu. Mecbur. Yine kalkanını kırmamız da iyi bir şey. Bunu vurdular mı acaba? Vurmamışlar. Tamam.
An enemy team is hunting you.
Geliyorum, geliyorum. Ne kayıyorsun oğlum? O da gider. O da sniper, o da sniper. Yere attı kendisini. Manyak. Nasıl gururlusunuz oğlum? Sana ölmem, kendim öleceğim. Şurada pusanlar oluyor.
Hostile dropping into the area. What? Enemy U A V overhead. Extraction is standing by. Mark an L Z for pickup.
Bak. Of. Çok güzel. Headshot. Bana hunted koymuşlar lan.
Enemy dropping into the A O.
O düş. Mermi geliyor bana. Lan nasıl vuruyorsun beni? Yere yattım. Allah belanı versin. Nereden vurmuş beni? Helal olsun. Yemin ederim helal olsun. Beni ta buradan vurmuş. Da beni niye buraya attı? Onu anlamadım. İntikam alayım diye mi acaba? Oyun bana intikam için teşvik mi ediyor beni? Nereden vurdu o adam? Nasıl vurdu? Nasıl becerdin kardeş? Gel bir boynuma dola. Neredesin lan? Oğlum bitmiyor yani. Önüme engel koyuyorum yine. Bu muydu bana sıkan başından beri? Geliyorum. Beni zorla buraya soktular. Lan oğlum o beni nasıl vurdu lan? Hala şoktayım.
Buraya da inemedik ya. Şuraya inelim bari. Cık, buraya da inemedik. Oğlum bunlar nereye gitti bari? Bari bunlar olsaydılar. Ah, tek kaldık burada. Herkes gitti. Tek kaldık. Sanki bir ayak sesi daha var ama. Araba maraba yok mu lan? İyi bak. Önceden suda yürüdüğüm zaman ayak izlerimin şeyi belli olmuyordu. Onu düzeltmişler. Suda yürüyor muyuz, uçuyor muyuz belli değildi yani. Şurada adam mı var? Kuş muydu yoksa o? Şurada araba var mı? Ben de o adam gibi vuracağım. Öyle vurdu, buraya vurdu. Ya yemin ederim var ya, ne vurdu adam ya.
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
Şimdi bari. Şuralarda bir hava saldırısı yok mu lan? Puf. Oo yavrum ne haber?
Hostile dropping into the area. Watch the sky. Enemy U A V overhead.
Benim önümde adam gidiyor. Beni mi vuracak? Beni mi vuracaksın? Yani ben sana arkadan sıktım. Bak arkadan sıkan vurur kardeş. Arkadan vuran sıkı, sıkan vurur. Gene geldik buraya düştük. Oğlum ben stada inmiştim. Şu helikopteri çalan bari. Şurada adam vardı. Doğru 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 doğru. Vuramaz ki, vuramaz ki, vuramaz ki. Adam beni neyle vuruyor? Çok merak ettim. Headshot atmış. Kafayı öne verdiğimiz gibi, şey, kafayı öne verdiğimiz için at gibi. Oğlum şu loadout'u değiştirelim. Bu stadın loadout'u o. Bu loadout işe yaramıyor. Roket atabilmem lazım benim ona. Bak görüyor musun? Nasıl vuruyor la oğlum? Onun elindeki silah ne silahı? Hiç değmemiş bile vurduğum ona.
Heh, loadout'umu aldım şimdi. Şimdi gel. Şimdi gel, inşallah orada yoktur. Ha, çok güzel. Sık ona, sık onu oyala. Sık. Sık onu oyala. Hayır. Bak. Bak helikopter, Allah belanı versin. Allah belanı versin helikopter. Allah belanı versin senin helikopter. Allah belanı versin. Küfür edeceğim. Pis küfür edeceğim ama. Küfür edeceğim ama pis küfür edeceğim. Salak burada mı hala? Haydi bakayım. Haydi bakayım. Nereye gitti ya? Helikopter vurdu mu bunda? Lan amına kodum. Ben gidiyorum stada. Maç var. İniyoruz. Bak. Helikopterdeyken hep böyle oluyor. Bak görüyor musun? Helikopterdeyken görüntü ikide bir böyle fırlıyor. Niye öyle oluyor? Bu bug'ı düzeltin ya. Ha, stada geldik, tamam. Şimdi gidelim. Daha dört kişi vurduk. Oyun bitecek, biz dört kişi vurduk. Müzik de başlamış. Müzik başlamışsa bitmek üzere. Overtime gelmek üzeredir. Şura. Loadout'unu seçelim. Aşağıdan sıkıyorlar ama. Nerede lan? Nerede lan bunlar? Ben şu helikopteri alıp kaçam. Adamı böyle delerler ha! Artist! Bak şurada bir tane daha sıkan var ama. Şunun üstüne helikopter atabilir miyim? Nerede o? Nereden sıktın sen? Nereden sıktın lan sen? Nerede? Hani? Nerede bu adamlar? Nerede bu insanlar? Helikopter mi çağırdılar?
Secure all cash in the area.
Bak görüyor musun? Bak. Bak ekran birdenbire fırlıyor bazen. Mouse'umda sıkıntı yok oğlum. Bak görüyor musun? Geriye çektiğim halde W'ye bastığım halde şey pardon C T R L'ye bastığım halde inmiyor. Hı. Nerede bu adamlar? Nerede bu insanlar? Şuraya bir atlayak da. Yok, kimse yok. Herkes gitmiş. Nereye gitmişler acaba? Nereye gittiler acaba? Şurada bir araba maraba varmış. Şuralarda. Onu alalım bari. Nerede lan araba? Araba nerede? Üstte mi? E nerede bu araba? Baba baba baba. Adamlar geldi. Ben gidiyordum, adamlar geldi. Şurada bir... Ah be! Tam headshot atacaktım ha. Tıp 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 diye pusa pusa girmesini biliyorsun. At.
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
Şimdi bakalım burada beni vuran var. Bak vuramadı, gördün mü? Bir buçuk. Aa, bu da buradan vurmuş. Bu üç kişiler bu piçler. Bunları deleceğim. Loadout'umu ver. Bunlar dışarı doğru geliyordular ama. Nereye gittiler acaba? Lan buradalar. Ya benim inmemi mi bekliyordunuz? Baskı yapmak için. Şimdi geliyorum.
Nereden sıkıyor? Bak o ölmedi ben öldüm, gördün mü? Bak o ölmedi ben öldüm. Şimdi bu adalet mi? He? Bak uzağa da attı bizi. Sikildik. O ölmedi ben öldüm. Adalet mi bu? Şimdi bunun adı adalet mi oluyor? Şurada bak adam. Bu da bana sıkıyor. Birisi bana sıkıyor. Bunlar onun eşi mi acaba? Çünkü bu adamın şu an var ya, içimden öyle küfür ediyorum ki. Şu an içim içime sığmıyor ya. Bir önden biri arkadan. Allah belanızı versin. Berbat bir oyun. Nereye gittiysem bir hayır göremedim. Herkes multiplayer mi oynuyor, ne yapıyor anlamadım ki. Evet millet, bugünlük bu kadar. Daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bize destek vermek için videonun altında bulunan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.